Evet, merhabalar. Bugünkü dersimizde topografyanın nasıl çizileceğini göreceğiz. Ee, özellikle birinci sınıf ve ikinci sınıf öğrencilerin daha çok cebelleştiği topografya nasıl yapılır? Basic temelde nasıl yapacağımızı göstereceğiz size bugüne. İlk başta programa geçiyoruz. Metrik açalım. Evet, başlamadan önce bu box'ı kaldıralım. Sonra Project Units'e gidip e, bunları santimetre yapalım ki rahat çizelim. Sonra diyelim ki iki katlı bir bina çizelim hızlıca. En azından bir sizin için bir özet olacaktır. Bina çizebilmemiz için önce bir layer'lara gidip elevation'lardan herhangi bir yerden katları düzeltelim. Burası üç yüz elli olsun. Bir kat daha ekleyelim bu binaya. Bir kat daha ekleyebilmemiz için ne yapıyoruz burada? Home Architecture'dan level'dan bir level daha ekleyelim. Bu da şöyle olsun. Şimdi burası üç yüz üç yüz elli yapalım burayı da. Şimdi burada layer'ımız görünmedi. Ne yapıyoruz hemen? View'a geliyoruz. Plans View'u buluyoruz. Floors üçü seçiyoruz. Add dediğimiz zaman o da buraya geldi. Hemen level bire geldiğimiz zaman diyelim ki yüz metrekarelik bir yapı çiziyoruz. Çok detaylara girmeden detayları siz istediğiniz şekilde çizebilirsiniz. Çok. Diyelim ki bu duvarımız cam duvar olsun hızlıca. Ya da pardon, tamamlayalım. Şu iç duvarımızı seçelim. Wall height level level üç yapalım.
Buradan level üç yapalım. Şimdi level üçten bir underline none diyor. Underline level üç yapalım. Pardon. Underline yaptık. Şimdi buraya bir çatı yapalım hemen hızlıca. Buradan tik tik kullanarak üç boyuta gelelim. Çatımız böyle. Böyle bir evimiz olduğunu düşünelim. Tabii tekrar level bire gelip bu duvarımızı cam duvar yapalım. Birazcık daha estetik boyutuna düşünelim. Tamam. Biraz kapı pencere de ekleyelim. Biraz. Evet. Dediğimiz gibi bu tasarım tamamen size kalmış bir şeydir. Ama bizim için önemli olan buraya nasıl bir topografi yapacağımızdır. Buna bir ara kat da atalım. Level, level iki de atalım. Floor da atalım buraya. Bu süreçte floor nasıl atıldığını da görmüş oluyorsunuz. Yani burayı seçelim. Evet. Şimdi diyelim ki binamız bu. Böyle bir iki katlı bir yapımız var. Şimdi buna biz bir topografi yapmaya çalışalım. Şimdi topografi yapabilmemiz için tekrardan level bire gelelim. Level birdeyiz. Şimdi topografyayı Şimdi topografyayı istersek site'de de çizebiliriz. İstersek level birde de çizebiliriz ama biz de site'da deneyelim. Site plan'da çizelim. Şimdi Massing Insight'tan Toposolid'e geliyoruz. Toposolid. Şimdi burada trick şurada ortaya çıkıyor. İsterseniz siz böyle seçelim. İsterseniz siz C A D'de, AutoCAD'de topografyanızı üç boyutlu çizip bunun içerisine atıp modelleyebilirsiniz. İsterseniz kendiniz bunu cancel yapalım ve Ctrl Z diyelim. No, no, no. Okay. Tekrar Massing Insight'tan Create Sketch. Kendiniz sketch yaparak e, topografyanızı oluşturabilirsiniz. Yani diyelim ki çok komplike bir e, topografyanız var. O topografyanızı AutoCAD'de modelleyip gelip bunun içerisine atıp da yaratabilirsiniz. Ama hayır, ben daha basit bir şekilde e, Revit içerisinde yaratmaya çalışıyorum derseniz burada sketch'i kendiniz çizmeniz lazım. Şimdi diyelim ki biz şöyle bir boundary içerisinde şöyle bir topografiye yapıyoruz diyelim. Hatta Bunu biraz daha uzatabiliriz. Şimdi cancel diyelim bunu. Evet. Evet, Toposolid'de geldiğimiz zaman create from sketch dediğimiz zaman, tamam çocuklar. Burada boundary'mizi belirleyeceğiz. Şimdi topografyamızı yaptık. Evet, gördüğünüz gibi topografyamız düz. Ama biz böyle bir şey istiyor muyuz? Yok. Bizim slope olması lazım. Ya aşağı kontur line'ların olması lazım. Bu düz bir topografya. Tamam. Şimdi diyelim ki siz bunu yaptınız. Bu sınırlardan memnun değilseniz seçip edip burada Edit Sketch'ten sınırlarınızı istediğiniz şekilde tekrardan ayarlayabilirsiniz. Yani daha da büyütüp küçültebilirsiniz bu yaratmaya çalıştığınız topografyayı. OK dediğimiz zaman tekrar da yapar. Ama biz slope yaratmaya çalışıyoruz. Slope modify sub element. Şimdi tekrardan view'a geldiğimiz zaman şimdi bu köşelerde istediğimiz şekilde topografyamızı yükseltip indirebiliriz. Mesela şu anda hepsi sıfır layer'ındadır. Ben bunu sıfır değil de ne yapalım diyelim ki iki yüz yaptım. iki yüz yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bakın kontur line'lar görünmeye başladı burada. Şimdi diyelim ki ben burayı da artırmak istiyorum. Burayı da iki yüz yapıyorum. Burası diyelim ki hatta üç yüz olsun. Biraz abartalım burayı. Yaptığımız zaman bu şekilde bir şey olur. Görünüşe geldiğimiz zaman bunu realistik yapalım. Pardon, shaded line yapalım. Daha net görünsün. Değil mi çocuklar? Kontur line'ınız göründü. Şimdi diyelim ki siz buralarda yükseltmek istiyorsunuz. Mesela şuralarda bir şeyler, bir tepe yaratmaya çalışıyorsunuz. Evet, bunu düşürelim aşağı. iki yüz olmasın. Pardon, altı yüz de değil. elli olsun. elli olsun, aşağıda olsun. Şimdi ben buraya add point diyorum. Add point'e buraya ben nokta koydum. Koydum, noktamı koydum. Bir tane buraya koyalım. Cancel diyelim. Şimdi noktaya altmış dokuzdur. Ben bunu yükseltmek istiyorum. Burada bir tepe yaratmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum burada? Bunu iki yüz yapalım. iki yüz yapalım. O taraf elli idi. Burası elli idi. Bu iki yüz oldu. Gördüğünüz gibi çıktı. Ama burası düşük olduğu için bunun da hatta yüz yetmiş yapalım. Tekrar noktayı seçelim. yüz altmış beş, yüz yetmiş yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bir tepe oluşmaya başladı burada. Burada. Ama daha belirgin olmasını istiyorsak bu noktayı iki yüz değil de beş yüz yapalım. Daha net görünsün. Burayı da yükseltelim.
Çünkü aksi takdirde çok keskin yapamadık. Evet. Burayı da dört yüze beş yüz yirmi yapalım. Evet, şimdi şöyle bir tepemiz ortaya çıktı. Gördünüz mü çocuklar? Şimdi diyelim ki bu tepe yukarı çıktı ama ben buraları daha aşağıda, daha keskin bir tepe istiyorum ben. O zaman ne yap? Ya daha dik bir şey istiyorum. Ona buraları tekrar nokta atıyorum. Buralara tekrar nokta atıyorum. Tekrar point diyorum. Şuralara tekrar nokta atıyorum. Cancel diye. Ama bu noktaları iki yüz değil de elli yapalım. Daha keskin bir tepe olsun orası. Tabi bu elli de olmasın. yüz olsun bu. yüz. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir hill'in içerisinde görüyorum. Ama ben burada diyelim ki ben şu, yani daha minus sıfır değil de minus'ın altına inmek istiyorum. Bu sefer tekrar noktaları atıp burayı daha da düşürmeye çalışalım. Hemen tekrar add point diyorum buralara da. Pardon, Ctrl Z diyelim. Şöyle dört nokta atan cancel. Şimdi bunlara da otuz değil de minus iki yüz diyelim. Cancel. Minus iki yüzü kabul etmiyor program çünkü çok keskin bir geçiş oldu. Minus yüz yapalım. Minus yüz. Evet. Şimdi topografyamız bu şekilde aşağıya doğru inen bir, pardon bu minus yüz, evet. Anlaşıldı mı çocuklar? Bunu istediğiniz şekilde edit yapabiliriz. Ben burayı tekrar diyelim ki ben sıfır noktasına getirdim. Sadece burası minus çukur bir şey olsun. Tekrar geliyorum ben. Burayı istediğiniz şekilde noktalarımı atabiliyorum. Edit. Pardon. Birden point ekleyip Ctrl Z sıfır yapalım.
Şimdi tekrar bir üç boyutludan baktığımız zaman evet, daha net görünüyor. Şimdi yaptığımız bu şeyde contour line'larımızı göstermeye gidelim. Mesela Insight'e gidelim. Level, Edit Type'tan burada yapacağım bir şey yok. Evet. Şimdi gösterdi, gösterdiği gibi burası eğer sıfırdan elli, minus yüz, minus yüz, minus elli, sıfır, elli tekrar devam edip yukarıya doğru çıkıyor ve sonra tekrardan aşağı minus sıfıra geliyor. Tepe oluştuğu için buradan. Şimdi topografyamızı bu şekilde oluşturduk. Cancel diyelim ve bu şekilde görünmektedir contour line'larımız. Diyelim ki biz burada bir yol yapmak istiyoruz. Burası aşağı bir seviyede. Biz bu kottan böyle bir giden bu alt kotun üstündeki çıkacak şekilde bir yol yapmaya çalışalım. Bunu yapabilmemiz için Subdivided'a gelip Subdivided'da burada bir yol yapmaya çalışalım. Şimdi bunun için Spline'ı kullanalım. Enter. Tekrardan bit cancel. Cancel. Bunları birleştirelim. Bunu birleştirdiğimizden emin olalım. Evet, birleşmiş. Subdivided'ımızı yaptık. Diyelim ki biz bunu yol olarak yapmak istiyoruz. Hemen gelip materyalini tanımlayalım. Şimdi bunun burayda olan yüksekliğini gördüğünüz gibi belirgin bir yükseklik var. Ben bunu istemiyorum. Subdivided'ı bir yapalım burası. Burası şey olsun. Aynı seviyede olsun. Tekrar seçelim. Edit kategori materyal tanımlayalım buna. Ne olsun?
Default we will select asphalt and create it, and now we define or if you go to realistic, realistic'e gittiğimiz zaman nasıl olduğunu görelim. Evet, asfalt. İşte tabii bunu da istersek materyalini tanımlayabiliriz. Edit type'tan center, bu center en üstten grass olarak tanımlayabiliriz. Evet. Buraya kadar her şey anlaşıldı mı? Diyelim ki ben bu sub, bu alanda bir gölet istiyorum diyelim ki. Diyelim ki ben burayı bir göl olarak tasarlamak istiyorum. Burayı da yapabiliriz. Hemen tekrardan materyalimizi seçip, pardon, Subdivided'dan tekrardan site'a gelelim. Evet. Spline'dan buradan çizelim. Birleştirdi mi? Yok. Burayı birleştirelim. Evet. Finish mass diyelim. Mass'imizi bitirdik. Şimdi üç D'ye tekrar geçiş yapalım. Şimdi bu tekrardan yüksekliği bir yapalım buradan. Şimdi burayı tekrar materyalini tanımlayalım. Water olarak tanımladığımız zaman evet, burası bir göl oldu. Yani gölün yanında bu şekilde yolumuz gidiyor. Tabi burada istediğimiz şekilde burayı da subdivided yapıp tanımlayabiliriz. Burayı da yapalım isterseniz. Tekrardan buradan evet. İşleyelim. Burayı da isterseniz burayı da sıfır yapalım. Hatta yirmi yapalım. Burası seviye biraz yüksekte olsun. Burayı da beton olarak tasarlayalım. Concrete.
Evet, bu fark etmez olsun. Evet. Şimdi yolumuzu yaptık. Gölümüzü yaptık. Binamızın altını tanımladık. Hill'ini tanımladık. İstersek bir de kesit alalım. Bu binamızın bu böyle bir kesit alalım. Tabii bunun bir de kesit alalım. Site'a gelelim. Şu şekilde bir side section alalım. Go to view diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi tepemiz, binamızın olduğu yer. Burası tabii su elemanı biraz daha aşağıda olabilseydi daha güzel olurdu ama görünmüyor bu kesitte. Realistik yaptığımız zaman nasıl görünüyor? Evet. Binamızı gök şekilde görüyoruz. Tekrar bir üç D'ye gelelim. Buna istersek burada parking elementleri de buraya ekleyebiliriz. Bunları yönünü bu şekilde istediğimiz şekilde belirleyebiliriz. Bir tane hatta bir tane buraya, bir tane cancel diyelim. Bunu da silelim buradan. Delete. Tabii bunlardan sonra istersek bir araba da buraya ekleyebiliriz. Yani bunlar, evet. Model in place'ten alalım. Load from Family'den nerede site? Evet, site burada. Lojistik diyelim mesela buradan bir araba seçelim. Diyelim ki arabamızı getirdik. Buraya park ettik. Tabii istersek yolun üstüne de koyabiliriz. Tabii aynı zamanda Family'den şey de yükleyebiliriz. Ağaç da her türlü parking utility ise istediğimiz şekilde yükleyebiliriz. Burada istediğimiz her şeyi onun içerisine atabiliriz. Tekrar Evet, şimdi tekrar Massing Site'e geldim. Family'den buradan çıkalım. Burada planting planı, planting burada. Diyelim ki burada istediğiniz ağacı istediğiniz şekilde getirip binanızın içine yerleştirebilirsiniz. Tabii bu ağaç küçük kaldı. Bunu ölçülerini burada istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz ama daha büyüğünü bakalım. Diyelim ki ben bunu aldım. Pardon, şuradan ağacın şeyini seçebilirim ben. Daha daha büyük olacak şekilde diyelim ki kırk. Evet. Bir sıra ağaç olsun diyelim binamızın önünde. Bu tarafta da farklı bir ağaç da getirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu da küçük geldi. Bunu da büyütelim. Meyve ağaçları. Yani bu tabi görmeniz için. üç D'ye gelelim. üç D'deyiz zaten. Evet. Bu şekilde. Su cancel. Tabi bu binayı istediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Topografiyi de istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Yol ve su elemanları istediğiniz şekilde bunun içerisine yerleştirin. Bunlar tamamen sizin tasarımınıza kalmış. Ve bu tamamen basic bir video. Massing Site'e nasıl topografiye yapabilirsiniz diye.